Sayın Başkanım, %50 artı bir imza getirin, parselinizi bölelim diyorsunuz. Size hak veriyorum. Neden? Diyorsunuz ki insanların %50'si istesin ki biz bu parselleri bölelim. Deprem kapıya dayandı. Bina sahipleri imza vermiyorlar. Burası Mehmet Akif Ersoy Mahallesi. 1152 ada 23 nolu parsel. Sadece 12.098 metrekare. Yanlış duymadınız Sayın Başkanım. Sadece 12.098 metrekare. Ve sadece içinde 9 tane bina var. 3-4 tanesi bina bile değil. Sayın Başkanım, 4700 metrekare imza topladık. Benim size önerim şu. Bakın, bir parselde konut alanında kalıyorsa plan gereği 1500 metrekare, 2000 metrekare insanlar bir araya geliyorsa inşaat izni verelim. Yoksa inanın bana kesinlikle insanlar yanaşmıyorlar. Özellikle bina sahipleri yanaşmıyorlar. Nedeni şu: vatandaş 30 yıl, 40 yıl önce bina yapmış. Zannedersiniz ki o binanın, arazinin tamamı onun. 200 metrekare 10 tane daire yapmış. 200 metrekare ne düşüyor ona? Kendi yaparsa 4 daire, müteahhite verirse 2 daire. Buna razı olur mu? İki dünya bir araya gelse razı olmaz. Peki neyimiz var? Bizim deprem gerçeğimiz var. Üsküdar çürük. Üsküdar depreme dayanıksız Sayın Başkanım.